Merhaba arkadaşlar, bu perşembe yirmi bir Mayıs iki bin yirmi A yüz bir gıda ve temizlik ürünlerine birlikte tek tek bakalım. Yudum'dan ayçiçek yağı gelecek iki litrelik şişesinde on dokuz doksan beş, Cem'den doğal yağlı sele zeytin sekiz yüz gramlık kutusunda on üç doksan beş, İçim İzmir tulum peyniri iki yüz elli gram on iki doksan beş, Torku'dan dana kangal sucuk iki tane iki yüz yirmi beş gramlık kangal arkadaşlar yirmi dört doksan beş. Çoko krem Ülker'den kakaolu fındık kreması bir kilogramlık yirmi bir doksan. Polonez hindi fıstıklı salam iki tane altmış gramlık küçük mini ambalaj üç doksan beş. Pınar'dan altı tane bir buçuk litrelik su paketi sekiz doksan beş. Birşah'tan manda sütlü yoğurt yedi yüz elli gramlık ambalajında altı doksan beş. beş yüz'den dondurulmuş brownie kek altı yüz gramlık on altı doksan beş. Tat'tan acı biber sosu yüz mililitrelik cam şişesinde sekiz doksan beş. A B C markasından toz deterjan on kilogramlık otuz dokuz doksan beş. Yine A B C'den çamaşır yumuşatıcı da var. beş kiloluk bidonu on dört doksan beş. Torku Harmony limon kolonyası dört yüz mililitrelik şişesi on dört doksan beş. Adieu parfümlü kolonya da var. Bu da iki yüz elli mililitre sekiz doksan beş. Kotex'ten hijyenik pet var. Normal, uzun ve gece kullanım için her bir paket on altı doksan beş. Finish'ten hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti seksen tanesi kırk beş doksan beş. Calgon antibakteriyel çamaşır makinesi jel temizleyici yedi yüz elli mililitre on dokuz doksan beş. Vanish Kosla leke çıkarıcı üç litre yirmi dokuz doksan beş. Finish'ten bulaşık makinesi temizleyici tablet sekiz doksan beş arkadaşlar. Finish'ten Deo bulaşık makinesi kokusu var. Onun da yine fiyatı sekiz doksan beş. Mark çamaşır makinesi temizleyici altı etkili dokuz yetmiş beş. Nestle Crunch sütlü çikolata yetmiş gramlık ambalajı üç doksan beş. Nestle'den çikolata çeşitleri var. Şehirler var üzerinde: Antalya, İstanbul, İzmir üç kırk beş. Nestle'den Antep fıstıklı çikolata çeşitleri de var. Bitterli ve normal sütlü dört doksan beş. Nestle'nin bir de bademli çikolatası var. Farklı çeşitlerde beş yirmi beş. Nescafe krema latte on altılı yanında bardak da hediyesi var on bir yetmiş beş. Polo'dan karışık meyve aromalı şeker üç tane var içerisinde dört doksan beş. Biscolata Mood çikolata krema dolgulu bisküvi dört yetmiş beş arkadaşlar. Son ürün Ülker Çokomel marshmallowlu bisküvi, onun da fiyatı on bir doksan beş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.